Selamünaleyküm arkadaşlar, bugün sizlerle stick war Legends'da çılgın modu bitireceğiz. Bir saat boyunca burada kalmışız. Ben bir karar aldım arkadaşlar. Bunu mu alsam bunu mu diye. Köy çok güçlü bir dev. Hem kendi saldırıyor hem de bir sıra yaklaşıp tam ortada duraksız asker çağırıyor. Çok 2-3 tane arka arkaya koyduğunuzda ölümsüz oluyorsunuz. Ama bu yenilmez bir dev. Şimdi başlayalım. ICL düşmanın elit liderlerinin kampı. Aha, şöyle başlıyoruz. Onlar bizden çok daha güçlü gelecekler. Ondan hip yüzü de almamız lazım. Hemen bir adam daha çağır. Hip hızlı iki kişi de alarak bir Spartan'ı indirebiliriz. Bunlar hızlı 3 kişi oluyorlar. Vazgeçtim. Bir 3 kişi neyini etmiyor. Tamam. Oha. Geri kaçın, geri kaç, geri kaç, geri kaç. Oo, onlar bizden daha güçlü. Canı azaldı. Kurtardık sandık. İlk başta olur böyle şeyler. Bir yenilelim. Help Waiter. Sana yardım ettim. Bakalım yardım ne kadar işe yarayacak koç parçası. Hadi oğlum, bir kişiyi bin asker yenemiyor. Bu nasıl yardımdır ya? Of. Kalın. Bir adamı yenemiyorsunuz. Yüzüne kaç tane şeyim öldü. Tamam.
Can dolmamıza rağmen onu yenemiyoruz. Bu biraz sıkıntı oldu. Hadi okçularım, döversiniz. Vazgeçtim, okçuların önünde kurtul. Okçuların da gitmesini istemiyorum. Oh! Biraz sıkıldım. Canım sıkıldı anlamında. Oyundan sonra sıkılmam. Okçu gitti. Eyvallah. Oğlum 4 tane kale okçusunuz. Bir adam yenemediniz ya. Yeniden başlat. Hemen gel. Hep hızlı hep hızlı hep hızlı hep hızlı. Sonuçta çılgın moddayız. Ben kadar hızlı şey yapıyorum. Hele hele. Kırarım. Şu an bizi bu adamlardan kurtaracak bir şey var. Allah Allah Allah. Ya şerefsizler. Bir de yardım ediyoruz diyor ya. Şunu hallolsun diyor, bekliyorum ben. Okçular tarayın şunları, kuşlarım benim. Aferin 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 aferin. Aferin. Şimdi kaçacak. Aa, kaçmadı. Tamam oğlum, biraz ile idare olsun, idare etmişiz. Şimdi şu okçuları halledelim. Tamam. Geri gelin. Hop hop. Hıp hızlı. Hemen kendimize minik bir ordu toparlıyoruz. He. Ben okçu oğlum. Okçu önemli. Siz bir kaleye gidin ya, can dost. Ben şu an maden yapmaya devam edeyim. Canı çok az oluyor mu? Hayır.
Bir tane Spartan alayım. Hayır, para bekleyeyim, hemen Spartan alayım. Bir de para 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 para. Spartan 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 Spartan. Şu an dolasım var ama. Geldi. Spartan çünkü ben alıp da alacağım. Okçu alacağım. Ya benim hocam var bir tane. Tamam mı? Ama hoca da yani dini hoca. Bu oyunu biliyormuş. Bana taktik verdi. Ben normalde full okçu taktiğini kullanırım. O kadar fazla okçu çağırırım ki adamlar donmaktan okçular yaklaşıp öldüremezler. Benim taktiğim budur. Hoca taktiği daha iyisini bulmuş. Öne iki tane dev. Yıkan full okçu. Normal ben de yaptığım şey yapıyor. Madenciliği öldürüyor. Ve böyle hıp hızlı kasıyor. Yani hıp hızlı gerçekten işe yarıyor yani taktik. Yani hocam vallahi iyi taktik biliyormuş. Hıp hızlı. Bir tane dev almayı planlıyorum. Şu an hayvan gibi madencimiz olduğu için BK alırız diye düşünüyorum. Devi almaya başarırsak Brand bizde. Çünkü ben yavaş yavaş devi alırsak bunlarla teker teker de alırım. Aha. Ehe. Kezmeyeyim oğlum ben. Sizle uğraşmayacağım. Şimdi biraz okçuya abanacağım. Hop abi. Bir de oyuna toplu hasar gelmiş. Mızraklı kalacak. Tamam. Şimdi böyle biraz daha para toplayıp dev alayım. Ehe. Sonuçta taktiğin adı yok da. Sonuçta taktikte ne var? İki dev. Böyle böyle minik bile olsa canlarını indiriyorum ya. Şimdi. Hop bam. Toplu hasar geldiği için arkadaşlar her zıplayıp vurduğumda hepsinin canı gidiyor.
Yehe. Bir dev daha. Yani şu an karşımızdaki bot. Ondan botta şöyle bir durum var. Bot diyor ki bunun asker sesi benden az. Askeri güçsüz. Öldür. Yani dalmam lazım. Oyun gereğince bu lazım diyor. Ama bot olmasa asla dalmaz. Sebebi korkar. Korku duyusu var insanda. Oo. Öl lan öl. Tamam, bir tane madenci şimdiden vefat etti. Madenci öldürmenin sebebi asker yeri. Şimdi birazdan kılıçları öldürmeye devam edeceğim böyle böyle. Onun yerine okçu alacağım. Ama birazdan kılıçlar bitecek. Ne yapacağım? Madenciyi öldüreceğim. Madenci öldürmek için ne yapacağım? İlk önce biraz para biriktireceğim. Sonra bir madenci kalan kadar hepsini öldüreceğim. Sebebi arkadaşlar, çünkü madenci hiç kalmazsa ne olur? Para hiç kasamayız. Para kasamazsak ne olur? Ölürüz. Bak şu an mesela asker yerimiz doldu. Hatta o adamın 3 tane şey var. Büyücü dördüncü uçar seçimden geçecek. Zannettiniz değil mi? Hayır. Şimdi arkadaşlar ben buradan atlayayım mı isterseniz? Lan madenci kendi ayaklarıyla geldi. Aa, maden kalmamış. Tamam, biraz para kasınalım. Evet arkadaşlar, Spartan kalmış ama ben canım istiyor ki Spartan'la da saldırayım. Sonuçta taktiğimde sadece iki tane atlı değil. Taktiğin olayı sadece iki tane dev ve diğer kalan okçu. Hop, şak headshot. Benim zombim olması lazım. Evet, zombim var. Aa, yokmuş. Ne oldu?
Sen şunlara bak. Zombiler buraya yola çıkmış. E bunlar gidebilecek mi? Gel bakayım koçum. Hücum ediyoruz. Arkadaşlar ben öldürüp geleyim sonunda. Sonunda savaş. Evet arkadaşlar geliyorlar. Hücum. Allah. Bakalım kim yenecek bizim. Oy. Şimdiden bir tane atladık. Bir tane dev aklandı. Ama diğer dev. Oy. Yeni dev gidiyor galiba. Bütün devler gitti. Hadi. Hücum ve büyücüler gitti. Sayın seyirciler ne oluyor? Büyücüler gitti, okçular gitti, devler gitti. Hemen bir dev daha çağırırım arkadaşlar. Oh, şu kırılma hissi. Oh. Geç gel. Hmm. Allah. Da da da. Oo, tamamdır. Devimiz sağ olsun hallettik. Oo, patır kütür girişin gençler. Hücum. Tak büyücüye de gitti. Esselamu sana. Şu an yardım da çağıramazlar. İşleri bitti, güçleri bitti. Ne yapacağınız? Bir şey yapamayacağınız. Evet, son okçular. Bunlar son direniş arkadaşlar. Son direniş bunlar. Arkadaşlar biliyor musunuz? Şunlar var ya, evet. Bir arkadaş bunu açmış bakıyorum. Lan sakın bir tane bile kullanma. Ağzını kırarım diyorum arkadaşlar. Sebebi bunlar için uğraşıldığını size göstereyim mi?
Bakın arkadaşlar, 20, 30, 40, 50, 150, 150, 250, 300, 500'lük bile var. 20, 300, anne 300, 30, 40, 50, 100, 300, 400. 750'likten yok ama şu olmaz. Binlikten 3 tane var. Ve şu an hala cebimde 350 tane elmasım var. Tamam arkadaşlar, kırılsın ben. Evet arkadaşlar, yıktık. 15 dakika bu bölüme gitti. Ne yapacağız? Böyle yapacağız. Şu an arkadaşlar diyoruz her şey yapıyorum. Hazır mısınız? Çağırıyorum babayı da. Of. Şundaki endama bakın arkadaşlar. Heykel kadar. Yani bu heykel maksimum. Doluyoruz arkadaşlar. Evet, gidelim. Oğlum çok kötü lan. Tam 1000 elmas harcadım az önce. Vurduğu birkaç hasar bile benim için bir şey değil. Güç. Güç. Küt pat küt. Oğlum. Acaba bir tane daha mı bassam lan? Şu an canım istedi. Deve bile benim canımı götüremiyor. Arkadaşlar, ben en iyisi bir tane daha basayım. Yoksa böyle olmayacak. Oldu. Maksimum 20 vurur arkadaşlar. Bir maksimum 20. 32. Yaklaştık. Tamam, o gelsin ilk önce arkadaşlar. Hayır başla ben birkaç tane okçu çağırdım. Çünkü eşit durumlarda değiliz. Benim canım biraz daha az. Bakalım arkadaşlar. Çılgın modun final boss'u mu yoksa oyundaki en pahalı özel en pahalı dev mi? Bu normalde tabii ki de Griffin devi derim. Ama bu çılgın mod olduğu için dediğim şey tabii ki de özel boss. Sebebi arkadaşlar, çünkü Griffin devi çok güçlü. Zamanda hileli kullanırken aşırı fazla basmaya korkardım. Sebebi o kadar güçlü ki aşırı kastırırdı.
Ve sadece bir iki tane basardım. 4-5 tane basıp buna gelirdim. Ama direkt işi biter. İki tane bassam çılgını yenebilirim. Hem de okçusuz. Arkamda uçan okçular bana minik bile olsa bana minik bir destek yapıyorlar. Ve son vuruşum. Yok arkadaşlar, döveriz. Bir kılıcı ver bana. Ha, yendik aslında. Ne okçular yardım etti. Yani hem okçular yardım etmesi sayılmaz. Sebebi çünkü bunun adamları, minik adamları benim öldürmeme yardım etti. Yani beni öldürmesine yardım ettiler. Ve çılgını da bitirdik. 5000 XP. Ve şu an 3300 elmasımız var. Değil mi? Aa yok. O kadar Griffin devi aldık ya, değil mi? Oh. Ver Allah'ım ver. Bende bir şey eksik mi? Az olan böyle ucuz ama az olan bir şey. 150'lik var. Bir şey var. 500 pahalı ya. Oğlum bana bundan var yok muymuş? Evet arkadaşlar. O kadar uğraşıp bitirdim çılgın mod. Sildim. Veya vazgeçtim ya. Silmeyeceğim, kalsın oğlum. Şimdi arkadaşlar ben baktım. Biz galiba tahminen bakmadım doğrusu. Tahminen biz size beraber zor modu bitirmedik. Bir dahaki bundan seri yaparsam sizlerle beraber zor modu bitireceğiz. Ondan görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.